Nilgün Hanım? Ah.
Anne ne oluyor ya? Niye toplandı eşyalar?
Abi evden atıyorlar bizi.
Sonra bunların hepsini alırsınız buradan, tamam mı? Hiç kalmasın.
İsmail abi ne oluyor ya?
Ne yapalım? 3 aydır kira vermiyorsunuz. O kadar da söyledik. Çıkın dedim, çıkmıyorsunuz da.
Kışın ortasında iki çocuklu bir kadını sokağa atmak Allah'tan reva mıdır? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya bırakın Allah aşkına. Daha dün eve yeni eşya almışlar. Komşular görmüş. Demek ki paraları var.
Ay, ay. Hiç mi insaf yok sizde kardeşim?
Ya her şey bir gelir ya. Her şey bir gelir ya.
Sakin ol. Adam haklı. Kaç defa evden çıkaracağım dedi. İnanmadık. Sonunda evsiz barksız kaldık. Yok öyle bir şey. Nilgün Hanım evsiz barksız kalmadınız demeyin öyle. Tamam ağlama. Bir kapı kapanır bir kapı açılır. Tamam. Ağlama tamam. Geçin geçin ne olur. Bırakın o bavulu da. Gözde!
Aa,
Aa ya. Alfabenin ilk harfini öğrendin. İnşallah diğer 28 harfi de öğrenince size hoş geldiniz diyecek. Evet.
çok affedersiniz. Yani ben Burak'ı ve sizi yani hepinizi görünce çok şaşırdım.
Buyur etmeyecek misin sen?
Ay, tabii tabii buyurun buyurun.
Lütfen geçin, lütfen.
Tabii böyle çocuk haklı paldır küldür geldik akşam vakti.
Ya olur mu öyle şey Nilgün Hanım? Yahu duymayın bir daha lütfen başımla beraber. Heh.
İyi akşamlar Gözde.
İyi akşamlar.
Gözdeciğim, Burak'ların ev sahibiyle bir problemleri olmuş. Bir süre bizde kalacaklar.
Tabii kiralık ev buluncaya kadar.
Tabii tabii. Hoş geldin Suat.
Hoş bulduk Gözde abla.
Hadi ne olur ay Allah aşkına çıkar şunları üzerinizden çıkarın. Rahat edin kendi evinizde gibi tamam mı?
Ya hocam biz size böyle yük olduk gibi ama.
Ay, annenden nöbeti sen mi devraldın Burak'cığım? Bir kere daha duyarsam yemin ediyorum yarı sözlüğe kaldırırım ha.
Vallahi kaldırır. Kendimden biliyorum.
Heh. Hadi lütfen kendi eviniz gibi rahat edin tamam mı? Biz de nevresim getirelim hadi. Ay, nasıl indireceğim şimdi onları ben?
Abla şu yaptığına bak ya.
Ne yaptım ben ya? İnsanları aldım getirdim sokakta mı bıraksaydım Gözde?
Onu mu diyorum ben?
Ne diyorsun?
Ya insan gelmeden önce bir haber verir. En azından üstümü değiştirdim. Şu halime bak ya paspal paspal.
Allah Allah ne varmış halinde? İnsanlar defileye gelmedi ayrıca Gözdeciğim yatıya geldi. Hayret bir şey yardım et şu nevresimleri indireceğim.
Ya benim üstümü değiştirmem şu an daha önemli. Çıkarırız sonra onları.
Öyle mi hanımefendi? O zaman en güzel kombinini seç nevresimleri de sen indir. Aa. Of.
Burak, hadi ama yemeğine dokunmamışsın.
Oğlum niye yemiyorsun?
Sevmediğim bir yemek mi yoksa?
Sevilmeyen yemek olmaz. Yemek seçilmez çünkü. Değil mi Burak'cığım?
Evet de hocam benim pek iştahım yok o yüzden.
Bak bugün kötü olaylar yaşandı biliyorum. Ama ben Cerrah Bey'le konuştum. Hatta senin kulüp başkanını da aradık. Ama transferini diğer yöneticiler istemiyormuş Burak.
Ya hocam o işte başka bir iş var. Birileri bir oyun oynuyor, birileri de yalan söylüyor.
Tamam. Sonra konuşalım bunları, tamam mı? Senden rica ediyorum. Lütfen. Hatırım için ya. Şuradan iki lokma bir şey yiyeceksin. Benim hatırım için ya.
Ya hocam eminim çok güzel olmuştur ama ellerinize de sağlık. Yani benim iştahım yok.
Ya ben yaptım.
Hı. Gözde'nin eline sağlık diyecektin. Yanlış oldu.
Eline sağlık Gözdeciğim. Çok güzel görünüyor.
Ya afiyet olsun diyeceğim ama tadına bile bakmadın ki.
Tamam o zaman bir tadına bakayım.
Nilgün Hanım, bugün burada tarihi bir gün yaşanıyor. Gözde'nin yapabildiği tek yemeği şu an benden başka birileri yiyor.
Ama lezzetli olmuş ha.
Ve beğeniyor. Çok enteresan.
Ya ne yapayım? Ne zaman mutfağa gitsem ödevlerim var Gözde diyorsun. Ya haksız mıyım Nilgün abla?
Hiç Nilgün ablandan tasdik almaya çalışma. Ne zaman mutfağa gelsin o ödevler bitmemiş oluyor. Ne hikmetse.
Vay. İşten kaçmak için ödevleri bahane ediyorsun ha?
Hiç de bile. Bir kere okul benim için her şeyden önce gelir. Ne de olsa ablamdan öyle öğrendim.
Ama olmaz kızım. Bugün ablana ise yarın sana. Elinden geldiğince yardım et ablana. Yapa yapa öğrenirsin.
Nilgün Hanım, bunların başında kavak yerleri esiyor. Kavak yerleri. Bu arada. Hadi bu neyse de çok güzel kahve yapar. Yemekten sonra kahveler senden olsun o zaman.
Tamam.
Küçük bir kek senin.
Kıvır kıvır.
Ay kızım beni de böyle baş köşeye oturttunuz. Ben oturmaya alışkın değilim ki.
Olur mu öyle şey Nilgün teyze? Siz misafirsiniz, keyfinize bakın.
Bu oldu mu ya?
Öyle değil. Böyle.
<laughs> Çok değişti. <laughs> Zaten sofrayı toplattım. Bir de masa örtüsünü öğretmek kaldı, değil mi?
Öyle demem. Bunlarla uğraşmak depresyona iyi gelir bir kere.
Depresyon mu? Yok ya ne depresyonu?
Vallahi bal gibi depresyondasın işte. Bak sana ne diyeceğim. Ya biraz açık havada mı yürüsek? Hem depresyonuna iyi gelir, böyle mutluluk hormonu falan salgılarsın. Hı?
Diyorsun.
İşte depresyondan çıkarsın hem hadi hadi.
Abla! Ya Burak'la yürüyüşe çıkabilir miyiz?
Tamam Gözde, çıkabilirsiniz ama geç kalmayın.
Nilgün teyzeciğim, sizin de izniniz olursa çıkabilir miyiz?
Tabii çıkın yavrum.
Ne oldu? Sustun, yüzün düştü. Sana diyorum.
Ya yok bir şey ya. Şu transfer olayına takıldı kafam. Gerçi hiç aklımdan çıkmıyor ama. Ya ne oldu yani? Neden benden vazgeçtiler? Yetersiz miyim yani? Beceriksiz miyim? O yüzden mi?
Burak, ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ya o zaman neden Gözde? Yani bir açıklaması olmalı bunun yani.
Her şeyin bir açıklaması olmak zorunda mı?
Evet. Her şeyin bir açıklaması olmak zorunda.
Öyle mi? O zaman belki senin daha iyi olman içindir. Daha çok çalışıp daha çok hırs yapıp bu işe daha çok asılman içindir. Belki o yüzden olmuştur bu olay.
Ya böyle şeyler beni kamçılamaz ki. Aksine uzaklaştırır. Belki de futbolu bırakmalıyım.
Saçmalama Burak. Bak mesela geçen sene matematik sınavından çok kötü bir not almıştım. Çakıyordum resmen. Ama o not beni kendime getirdi. Bir sonraki sınavda daha çok çalıştım, daha çok hırs yaptım ve 100 aldım.
Ya futbol matematik gibi bir şey değil ki. Ya yeteneklisindir ya da değilsindir. Arası bir şey yok yani.
Vazgeçme Burak. Asla vazgeçme.
Pardon, ben Burak'a bakmıştım ama. Yani Nilgün teyzeye.
Ha, çıkan kiracılar mı? Ev sahibi atmış onları.
Ne? Ne zaman?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bugün galiba. Beni de temizlik için çağırmışlardı.
Efendim Sevda.
Burak şimdi sizin evin oraya geldim. Evden atmışlar sizi. Niye bana söylemiyorsun?
Ya fırsat olmadı.
Nerede kalıyorsunuz şimdi? Ben annemle konuşayım, gelin bizde kalın.
Yok yok, gerek yok ya. Bir akrabada kalıyoruz.
Hangi akrabamız?
Ya bir akraba işte Sevda. Niye detaylara takılıyorsun yani şimdi?
Ya ne bileyim, merak ettim sadece. Nilgün teyzeyle Suat da üzülmüşlerdir şimdi.
Ya üzüldüler tabii. Hepimiz üzüldük ama. Ya dünyanın sonu değil sonuçta. Hadi sen de git eve. Yarın okulda görüşürüz.
Tamam. Burak. Bak böyle zamanlar olur. Her şey üst üste gelir. Ama şunu unutma ki ben hep senin yanındayım. Ne zaman istersen beni arayabilirsin.
Tamam, sağ ol. Ha bu arada evden atıldığımızı kimse bilmesin, olur mu?
Tamam, ben söylemem kimseye, merak etme. İyi geceler.
İyi geceler.
Koray.
Abi.
Uyumadın mı daha?
Yok uyumadım abi.
Her şey yolunda mı?
Yolunda. Hatta hiç olmadığı kadar yolunda. Sende ne var ne yok? Hayat Hocam niye çağırdı bugün seni?
Ya çok önemli bir şey değil.
Abi açık olur musun bana? Burak'ın transferi iptal oldu diye birini suçluyor değil mi?
Yani suçlama demeyelim de aranızdaki gerilimden sebep senin ilgin olabileceğinden şüpheleniyor.
Ya bu kadın Burak'ın başına gelen her şeyde beni mi suçlu bulacak ya?
Koray, konuşmalarına biraz daha dikkat eder misin? Sonuçta o senin öğretmenin.
Pardon abi. Saygıdeğer hocamız.
Bak aslanım, insanlar yanılabilirler. Ama sen masumsan, ki öylesin, onlar da buna inanacaklardır. Tamam. Senin bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Sen ona değil, bana inanıyorsun yani.
O ne biçim soru? Tabii ki sana inanıyorum. Zaten bugün kulüp başkanıyla da konuştuk, olup biteni anlattı. Hadi iyi geceler.
Abi, sen yine de Hayat Hoca'ya karşı dikkatli ol. Biliyorum yani benden haz etmiyor. Arkamdan atıp tutuyor. Hoca bana taktı durumları yani.
Koray, Hayat Hanım gayet hakkaniyetli bir öğretmen. Sen de ona karşı bu kadar olumsuz olma. İyi geceler.
İyi geceler abi.
Burak hazır mısın sen?
Evet hocam.
Gözde hadi.
Hemen hazırlanıyorum.
Allah Allah bitmedi. Saatçığım, iyi dersler. Kuzucuğum görüşürüz. Rahat edin. Hadi bekliyorum dışarıda. Vallahi geç kaldık. Allah'ım yarabbim eh be Gözde, eh be Gözde. Nadir, iyi geceler yok mu? Ne bu böyle? Simitlerini düşürmüş simitçi çocuk gibi boynun bükük duruyorsun.
Hayat abla yani benim de çok farkım yok o çocuktan. Ya şu an itibariyle ben de işsizim.
Aa, kovuldun mu?
Kovulmadım, istifa ettim. Yani hani böyle kovulmama bir iki dakika vardı, ben anladım. Ya kovulmadan önce pat yapıştırdım, istifaya çıktım.
Tam detaylara boğma beni. Hay Allah nasıl?
Ya Hayat abla, şimdi ben düşünüyorum da ben hayatım boyunca hiç işsiz kalmadım. İşsiz güçsüz ne yaparım ben? Deliririm ya, kafayı yerim. Ya ben ne yapacağım ya? Hayat abla, aklım geldi.
Ne oldu?
Ya ben size geleyim mi? Temizlikçi kadınlık yaparım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir ütü yaparım, bir cam silerim, parmaklarını yersin.
Ay Nadir saçmalama Allah aşkına. Kadın işi o, erkek işi mi?
Bu ne ya? Bu nasıl bir bakış açısı? Ya biz erkekler de gayet tüm kadınların yaptığı işleri yapabiliriz. Ya yeter artık bu dünyada bizi hor görmeyin. Ya ben gayet temizlikçi kadınlık yapabilirim Hayat ablacığım.
Ay Nadir Allah aşkına olacak iş mi şimdi senin bu söylediğin?
İyi tamam Hayat ablacığım. Yani Allah korusun ben de işsiz güçsüz kalırsam, hani kötü yola falan düşersem sen üzülürsün.
Ay. Tamam dur. Enseyi karartma hemen. O bizim kantinde bir açık vardı. Bir konuşayım olmadı seni oraya aldırmaya çalışayım tamam mı? Hayır öpme öpme.
Öptüm. Hayat abla sen yemin ediyorum var ya adamsın, adamın dibisin.
Kaybol Nadir. Öğleden sonra okula gel hadi canım.
Emrin olur büyük patron.
Allah'ım ya Rabbim. Ah Nadir ah. Gözde ah.
Tamam abla geldik.
İyi hadi binin. Aman sallandınız da sallandınız. Hadi çocuklar hadi.
Hocam ben otobüste gideyim ya.
Aa Burak ne otobüsü Allah aşkına hadi bin gidiyoruz.
Ya hocam şimdi sizde kaldığımızı, evden atıldığımızı falan bilmesinler.
Sen söylemezsen kim nereden bilecek? Burak ne var yani ayrıca ben senin öğretmeninim. Evinde yolumun üstü geçerken aldım derim. Ne var bunda?
Oo. Burak ablamın ilk defa yalan söylediğini duyuyorum. Yani senin için ilkeleriyle ters düşüyor şu anda. Bence onu kırma.
Gözü abartma istersen. Beyaz yalan bu. Allah Allah. Hadi çocuklar hadi hadi binin hadi.
Tamam hocam.
Aa, hem ağır bataryasınız hem nazlısınız. Hay Allah'ım ya. Aa, hayırdır?
Ne hayır abla?
Kendine özel şoför tuttuğuna göre herhalde özel araba da alacaksın Gözdeciğim.
Abla arkadaşım arkada otururken onu yalnız mı bıraksaydım?
Hocam şey olacaksa ben geçeyim öne.
Yok tamam çocuğum tamam hadi oturun. Allah'ım yarabbim valla Gözde Hanım Buckingham Palace'da doğup İngiliz dadılarla büyüdüğü için böyle aristokratlığı tutuyor arada.
Hayat Hanım abla, hocam. İyi geceler.
İyi geceler Nadir de senin ne işin var burada oğlum? Ben sana demedim mi öğleden sonra gel diye. Işınlandın mı ne yaptın?
He, ya benim işe çok ihtiyacım var ya. Hayat Hanım abla ben evde dayanamadım. İçim içimi yedi hop atladım geldim. Ama burada abla yok hoca.
İyi tamam Yaşar Bey siz de gelin gel seni müdür beyle tanıştırayım gel. Şerif Bey.
Aa, ne zaman geldiniz Hayat Hanım? Fark etmedim.
Nadir bizim komşumuzun oğlu. Kantinde yeni işe başladı.
Zaten kaşarlının yanına bir yardımcı eleman lazımdı.
Müdür bey hocam, bakın benim elimden her iş gelir. Siz beni böyle joker gibi alın bir yere koyun, ben anında oraya uyarım.
Ama bizim öyle çok bir bütçemiz yok. Ne bileyim yol parasıydı, sigortaydı bekleme.
O ne demek ya? Hayır o ne demek? O nasıl bir bakış açısı? Sizin burada kıt kanaat bir bütçeniz var değil mi? Ben buna rağmen gelip sizden burada prim, yol, yemek, maaş mı alacağım? Yani ben gelirim burada affedersiniz köpekler gibi gece gündüz çalışırım. Üstüne de 1 lira almam.
Nadir saçmalama olur mu öyle şey? Hiç mi para almayacaksın?
Hiç.
Hiç?
Hiç. Hiç.
Ya hadi o da sizin gönlünüz olsun diye böyle formaliteden tost üstüne primden çalışırım. Hadi.
Ay Nadir saçmalama, olur mu öyle şey? Sen bana sabah işe ihtiyacım var demedin mi oğlum? Olur mu öyle tost üstüne primle? İnsan gibi maaşını istesene.
Ya Hayat Hanım abla, pardon hocam. Yani benim paraya ihtiyacım yok ki, işe ihtiyacım var. Ya bizim kiralık evlerden bana para akıyor. Biz çok zenginiz. Benim boş kalmamam gerekiyor. Bana boş kalınca bir şeyler oluyor.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Nadir. Çok sevdim seni Nadir. Maaş istemeyen çalışan bizim için baş tacıdır. Açık net. Seni şimdiden ayın elemanı ilan ediyorum. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Dediğim hayırlı olsun.
Bu kantini bitirir.
Sus. Hadi oğlum bir şey. Ayran.
Yok ben almayayım, teşekkür ederim, sağ olun.
Sandalye.
Yok buyurun lütfen.
Gel beraber. Beraber.
Tamam, buyurun.
Niye uyuyamadın ki gece?
Ya bütün gece ne yapabileceğimizi düşündüm.
Ne konuda?
Boş ver.
Yani anlatmak istemezsen anlarım tabii ama belki birlikte bir çözüm bulurduk.
Ya Burak'la ilgili. Kimseye söyleme dedi ama sen sır tutarsın.
Tabii canım, kimseye söylemem, merak etme.
Dün ev sahipleri evden atmış. Aylardır ödeyemiyorlarmış kirayı. Çok üzüldüm. Her şey çocuğun üstüne geliyor. Ya bir şey yapmam lazım ama ne?
Gel birlikte düşünelim, belki bir şey buluruz.